Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Bugün sizlere kuru fasulye tarifi yapacağız. Şimdi bunun için neye ihtiyacımız var? Yaklaşık olarak 2 su bardağı kadar ıslamış olduğumuz kuru fasulyemiz var. Yine 2 adet köy biberimiz var, doğranmış bir şekilde. Yine 2 baş soğanımız var. Çok iri değil bunlar. Küçük soğanlardan da olabilir. Yine 2 kaşık salçamız var. 1 yemek kaşığı kadarı domates salçası, 1 yemek kaşığı kadarı biber salçasından. Bu şekilde daha iyi aroma vereceğini düşünüyoruz. Veyahut bunun karışımları da var, marketlerde bulabilirsiniz. Domates ve biber karışık. Ve yine hazırladığımız kuru fasulyenin sosuyla kuru fasulyeyi yine birbirine bağlaması amacıyla, sosu kıvam vermek amacıyla 1 yemek kaşığı kadar da unumuz var. Şimdi bir gece öncesinden ıslamış olduğumuz kuru fasulyeleri ıslama suyunu döküyoruz. Neden döküyoruz? Pişirirken açıkçası sertleşmesin ve daha kısa sürede olsun diye ıslama suları dökülür. Tekrardan üzerine soğuk su çekiyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra eğer üzerlerine çıkan fasulyeler varsa bunları da açıkçası göstereceğiz. Hani nasıl tekrardan çökerteceğimizi. Ve yine aynı şekilde kaynadığı zaman da üzerinde köpük oluşacaktır. Bu köpükleri de almamız gerekiyor. Hem fasulyenin açıkçası gaz yapmaması amacıyla hem de suyunun açıkçası matlaşmaması için, berraklığını kaybetmemesi için böyle bir işlemden geçireceğiz. Aynı zamanda kuru fasulyemizi haşladığımız suyu dökmüyoruz. Bunu yemeğimizde sosumuza kullanacağız. Dökmemiz halinde ne olur? Besin değerinde ciddi manada kayıplara sebebiyet veririz. Haşlama esnasında içerisine geçen B grubu vitaminleri bu dökmeyle birlikte harabiyete uğrayacaktır ve kaybolacaktır. Ondan dolayı böyle bir işlemi yapmıyoruz. Suyunu sosumuza kullanacağız ve yemeğimiz içerisinde değerlendireceğiz. Eğer artan suyumuz varsa da bunları da çorbalarınızda açıkçası değerlendirebilirsiniz. Fasulyelerimizin ıslama suyunu döktük. Üzerine soğuk su çekerekten ne kadar soğuk su peki? Fasulyelerimizin üzerine bir parmak geçecek kadar soğuk su çekiyoruz. Ve bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Ocağımızın altı en güçlü ateşte olabilir kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra ama kısık ateşe alıyoruz ve yavaş yavaş bu şekilde pişiriyoruz. Sebebi de yüksek ateşte yaptığımız zaman erken pişecek olan fasulyeler olur. Bunlarda çatlama meydana gelir. Ondan dolayı kısık ateşte ağır ağır pişireceğiz. Peki suyu azalırsa üzerine ne yapmamız gerekiyor? Yine tekrardan soğuk su ilave etmemiz gerekiyor.
Bu şekilde suyu azaldıkça, ola ki erken kaynamaz, geç mahsul ürünüdür fasulyeler. Birazcık geç pişebilir. Ondan dolayı üzerine tekrardan soğuk su ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde bu aşamada bazı fasulyelerimiz kaynamaya başladığı zaman yukarıya doğru çıkabilir. Bunları da yine çökertmek için üzerlerine bir miktar soğuk su döktüğümüz zaman dibe çökecektir ve bu şekilde kaynamaya bırakacağız. Evet, fasulyelerimizi haşlamaya bıraktık. Onlar haşlanırken bir yandan biz de sosumuzu hazırlayalım, fasulyenin sosunu. Şimdi fasulyemizi tencerede yapıyoruz. Siz isterseniz düdüklü tencerede kullanabilirsiniz. Ben en basit haliyle göstermek açısından bu şekilde yaptım. Ama düdüklü tencerede yine haşlarken bir noktaya dikkat etmek lazım. Hemen kapağı kapatılmamalı. Kaynayana kadar bir miktar beklenip köpükleri çıktıktan sonra, o köpüklerini gazını aldıktan sonra ondan sonra kapağı kapatılıp düdüğü kapatılmalı. O şekilde pişirilmelidir. Ona özellikle dikkat etmek gerekiyor düdüklü tencerede eğer yapıyorsak eğer. Şimdi bugün ben size etsiz olaraktan hazırlayacağım. İsterseniz bunu etli olarak da hazırlayabilirsiniz. Makbul olanı kuzu etiyle hazırlananıdır. Veyahut dana etiyle yine hazırlayabilirsiniz. Veyahut yöresel olarak da yine pastırmalı kuru fasulyedir, sucuklu kuru fasulyedir ya da tavuk etli kuru fasulyedir. Bu şekilde yapılan örnekleri de vardır. Ama ben şu anda en basit haliyle bir kuru baklagil yemeği olan kuru fasulye nasıl yapılır onu göstermek amacıyla böyle bir hazırlık yaptım. Yemeğimizin sosunu hazırlamaya geçelim. Yaklaşık olarak yarım çay bardağından az bir yağımızla işlemlerimize başlayalım. Isıtmış olduğumuz yağı içerisine öncelikle doğranmış soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ve bunları kısık ateşte kavuruyoruz. Hafif pembeleştikten sonra içerisine biberlerimizi ilave edeceğiz. Ardından 2 kaşık salçamızı, 1 kaşık domates salçası, 1 kaşık biber salçası. Siz arzuya göre isterseniz hepsini domates veyahut biber olarak da kullanabilirsiniz. Evet, şu an fasulyelerimizin suyu ısındı. Kaynama aşamasında. Genelde köpük zaten bu ilk kaynama aşamasında oluşur. Yani şu an ısınmaya başladığında ne yapıyoruz? Köpüklerini bu şekilde alıyoruz ki fasulyemizin gazı olmasın, şişkinlik yapmasın. Yine şişkinlik yapmaması için farklı teknikler vardır. İçerisine işte sirke koyan vardır, kimyon koyan vardır. Biz de bugün yine yaparken içerisine bir çay kaşığı kadar kimyon ilave edeceğiz ve bu şekilde gazını minimuma indireceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Yine bu işleme sürekli devam ediyoruz. Eğer köpüğü çıktıysa bunları bu şekilde ayrı bir yere alacağız. Şimdi görüyorsunuz üzerinde birkaç tane yüzen fasulyemiz var. Bunları şimdi soğuk suyla şoklama yaparaktan dibe çökerteceğiz.
Evet, şimdi fasulyemizin kaynarken üzerine çıkanlar var şöyle. Bunları çökertmek için soğuk su kullanıyoruz. Şöyle üzerlerine soğuk su döktüğümüz takdirde şoklama olacağından dolayı dibe çökecekler. Yine bu işlem devam edebilir. Eğer bu şekilde yine üste çıkanlar varsa soğuk su verebilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Yine aynı şekilde köpüklerini de çıktıkça alıyoruz. Ve bir yandan da soğanlarımız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi biberlerini ilave edeceğiz ve onları da aynı şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Evet, fasulyelerimizin yine şöyle üzerine çıkan köpüklerini alıyoruz. Yine birkaç tane fasulye yüzeye çıkmış. Onlar için yine aynı işlemi yapacağım. Soğuk sudan ilave edeceğim üzerlerine. Ve o şekilde pişirmeye devam edeceğim. Evet, soğanlarımız ve biberlerimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi salçasını ilave ediyoruz. Şu şekilde salçasını hafiften eze eze karıştıraraktan bir miktar kavuracağız. Ondan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar, bu tepeleme değil silme yemek kaşığı şeklinde olacak, unumuzu ilave edeceğiz. Ve onu da aynı şekilde bir miktar kavuruyoruz. Ondan sonra sosumuz bu halde hazırdır ve üzerine açmak için yine sosumuzu fasulyemizin suyundan kullanacağız. İsterseniz bu aşamada bir bardak soğuk suyla da açma işlemini yapabilirsiniz. Evet, salçamız da kavruldu. Bu aşamada bir de mümkünse bir köşede unumuzu hafiften bir iki çevirip kokusunu attıktan sonra sosumuzun geri kalanına ilave edeceğiz. Ve o şekilde kavurmaya devam edeceğiz. Şöyle karıştıracağız hepsini. Bunu normalde koymayanlar da var. Genel manada zaten pek açıkçası toplum tarafından bilinmez ama bunu koyduğumuz zaman suyla birlikte taneler birbiriyle bütünleşir. Sos kıvamını alır. Hani su böyle ayrı bir parçaymış gibi durmaz yemekten. Bunu atmamızın sebebi bu.
Yine bu teknikle açıkçası birçok kuru baklagil yapabilirsiniz. Mesela nohut gibi, işte yine mesela barbunya gibi, yine aynı şekilde börülce gibi veyahut yine maş fasulyesi gibi bu tarz kuru baklagilleri aynı teknikle çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi evet, unumuz da yeterli kıvamda kavruldu. Şimdi kaynamakta olan fasulyemizin suyundan şöyle 2 kepçe kadar vereceğiz ve sosumuzu açacağız. Bir miktar daha verelim. Yine sosumuzla fasulyelerimizi de aynı şekilde birlikte yine kaynatıyoruz. Fasulyelerimiz hafif dişe dokunur şekilde alacağız ocaktan ve sosumuzun içerisine ilave edip sosumuzla da birlikte yine bütünleşmesi amacıyla tekrardan burada kaynatma işlemi yapacağız. Şimdilik fasulyelerimizin kaynamasını bekliyoruz. Tekrar devam edeceğiz. Evet, fasulyelerimiz de oldu sayılır. Burada fasulyeleri tam manasıyla pişirmeyeceğiz demiştik. Hafif dişe dokunur kalacak ve sosumuzla birlikte de yine aynı şekilde ocakta pişmesine devam edecek. Bu şekilde sos ve fasulyeleri birbiriyle bütünleşmiş olacak. Daha lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi haşladığımız suyunu kesinlikle dökmüyoruz ki B grubu vitaminleri yönünden açıkçası bir harabiyet olmasın ve kaybı olmasın diye bu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Evet, şu an gördüğünüz gibi biraz sulu gözüküyor. Bu kaynadıkça kıvam almaya başlayacak ve suyu hafiften uçmaya başlayacak ve açıkçası suyuyla taneleri birleşmiş, bütünleşmiş olacak. Şöyle sosunu iyice dağıtalım ve bu haliyle yine kısık ateşte kaynatmasını yapıyoruz. Ola ki suya ihtiyaç duyarsa yine soğuk su takviyesi yaparaktan kısık ateşte bu haliyle pişireceğiz. Evet, şu an kuru fasulyemiz olmuştur. Sadece baharatını vereceğiz. Ondan sonra bir miktar daha 5 dakika kadar kaynatıp ondan sonra servis alacağız. Bakın kıvamı görüyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim ben size o bir kaşık unun ne kadar çok işe yaradığını. Şöyle bakın sos kıvamını görüyorsunuz.
Su halinde değil. Bir kaşık un şu olayı gerçekleştiriyor. Şimdi baharatlarını verelim. Ne demiştik? Haşladığımız suyla yaptığımız için şişkinlik yapabilir. Ondan dolayı içerisine şöyle çay kaşığının şöyle ucuyla bir miktar kimyon veriyoruz. Yine lezzetlenmesi açısından tane karabiber kullanacağım ben. Böyle. Yine aynı şekilde 2 çay kaşığı kadar pul biber kullanıyorum. Ve 2 çay kaşığı kadar tuz vereceğim. Tuzu arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Yalnız tuzu ocaktan alırken atacağım. Evet, fasulyemiz şu an ilk sıcaklığını arttı. Artık servise hazır. Şöyle. Şimdi burada bir püf nokta daha göstereyim. Şöyle doldururken bu tarz sulu şeyleri şöyle aldıktan sonra kepçenin altına şöyle bir tur daldırıp çıkarırsak eğer damlama yapmayacaktır. Etrafı kirletmeyecektir. Şu şekilde göstereyim ben size. Kuru fasulyemiz hazırdır. Üzerine bir miktar da şöyle pul biber atarsak eğer süsleme işlemini halletmiş oluruz. Afiyet olsun. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın.